Merhaba arkadaşlar, ben Gül. Bugün Almanya'daki güncel market fiyatları hakkında bir video çekmek istedim. Evde bayağı eksiklerim var. Bu yüzden bugün Almanya'nın BİM'i olan buranın en uygun marketi Lidl'a birlikte gidiyoruz ve evin eksiklerini tamamlıyoruz. Bu arada BİM dediğime bakmayın, Lidl gerçekten çok büyük ve içerisinde çok çeşitli gıda ve eşya satılıyor. O zaman hadi birlikte alışverişe çıkalım. İlk olarak Almanya'da en sevdiğim geri dönüşüm uygulamasıyla başlıyorum alışverişime. Daha önce marketten aldığım plastik pet şişeleri çöpe atmayıp evde biriktirmiştim. Bunları bu makinelerden geri dönüşüme ulaştırıyorsunuz ve her şişe başına makine size yirmi beş sent veriyor. Ben şu anda iki euroluk kadar şişe biriktirmişim ve bu iki euroluk fişi hem markette harcayabiliyorsunuz ya da kasadan parayı direkt talep edebiliyorsunuz. O yüzden tam öğrencilerin işine yarayan bir olay. iki euroluk fişimi de aldıktan sonra şimdi alışverişime başlıyorum. İlk önce ekmek reyonu ile başlıyorum ama evde ekmeğim olduğu için şu anda ekmek satın almıyorum ama fiyatlar genel olarak bu şekilde. Ve hemen şimdi Nutella'lara bakın, sadece iki doksan dokuz euro ama dengeli beslenmek istediğimden dolayı Nutella'yı bırakıyorum. Onun yerine arkadaşlarımla çay içerken yemelik ucuz kurabiyelerden satın aldım. Et bölümüne geçmeden önce yemeklerde kullanmak için bir paket krema alıyorum ve şu anda et bölümündeyiz. Buradan dört yüz gramlık tavuk göğsü alıyorum. Fiyatı dört doksan dokuzdu. Sonrasında balık bölümünden Norveç somon balık alıyorum. Bunun da fiyatı altı doksan dokuzdu. Balık ve tavuğu küçük parçalara bölüp buzluğa atıyorum ve bu bana gerçekten uzun bir süre yetiyor. Daha sonrasında fiyatı bir eurodan bile az olan bir paket salça alıyorum. Meyve bölümünden kendime bio muz almaya karar verdim. Fiyatı da bu şekilde. Evimde patates ve soğan mevcut ama size buradaki fiyatları da göstermek istedim. Sebze bölümünden ayrılmadan önce kendime bio domates ve yeşillik alıyorum. Bunları hem kahvaltıda hem de üniversiteye götürdüğüm sandviçlerde kullanıyorum. Videonun başında bahsettiğim gibi Lidl'ın içinde kocaman bir eşya bölümü de var ve özellikle bazen çok uygun fiyata ev eşyaları satılıyor ki bu öğrenciler için gerçekten çok önemli. Ben Berlin'e ilk geldiğim zaman özellikle yorgan, yastık, tava gibi ev eşyalarını buradan satın almıştım. Ve şimdi hijyen bölümüne geliyorum. Buradan iki elli dokuza üç paketli ıslak mendil, iki doksan beş euro fiyatına da bir tane diş macunu satın alıyorum. Kasaya yaklaşırken son birkaç eksiğim var. üç on dokuz euro fiyatında organik onlu yumurta alıyorum ve buna ek olarak peynire ihtiyacım var. Burada gerçekten çok çeşit peynir var ama damak tadıma göre bir peynir bulamadığım için klasik beyaz Türk peyniri alıyorum. Bu peynir diğer peynirlere göre biraz pahalı ama tam bir kilo ve gerçekten bana uzun süre yetiyor.
Peynirden sonra sepetime iki otuz dokuz euroluk süzme yoğurt ekleyip yağ bölümüne geçiyorum. Buradan özellikle zeytinyağı satın almak istiyorum. Bu benim satın aldığım bir şişe zeytinyağı üç yetmiş dokuzdu. Ve kasaya eşyalarımı bırakmadan önce sekizli geri dönüştürülmüş en uygun olan tuvalet kağıdını satın alıyorum. Ve alışverişimi tamamlamış oluyorum. Bu arada geri dönüşümden aldığım iki euroluk fişimi de kasaya vermeyi unutmuyorum. Böylelikle tüm ödeyeceğim miktardan iki euro düşmüş olacaklar bu fiş sayesinde. Normalde hepsi kırk altı euro tutuyor ama fişim sayesinde kırk dört euroya düşüyorlar ve ben de böylelikle alışverişimi tamamlamış oluyorum. Bu ürünlerden buzlukta sakladığım et gibi gıdalar bana iki üç hafta yetiyorken sebze meyve gibi gıdaları birkaç günde tüketmiş oluyorum. Eğer sizin özellikle merak ettiğiniz ürünler varsa yoruma bırakabilirsiniz. Bir sonraki alışveriş videomda onları da sepetime ekleyeceğim. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.